Bir salı akşamı yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlarla başlıyoruz videoya. Evet, son durum ne? Düşüş, ikinci düşüşü söylemiştik. Evet, o düşüş de geldi. Tamamlandı mı? Asıl önemli soru bu. Tamamlandı mı bu düşüş? Hala dönüş bir sinyali yok. <laughs> Altcoin'ler zaten game over. Hafta sonlarda uyardık. Bakalım yani altcoin'lerde hala bir yaşam belirtisi yok. Nabız var ama kalp atışı yok. Biliyorum. Herkes altcoin'lerde altcoin'lerin ne zaman hareket edeceğini ve yine şöyle 2-3 katları en aşağı vurduğumuz 2-3 katlarını bekliyorsunuz ama şu sıralar zor. Mayıs'ın ortasından sonra güzel günler bizi bekliyor mu? Güzel günler geliyorsa yine vuracak mıyız? Evet, yeni bir token SUI. SUI'yu daha öncelerde söylemiştim Telegram grubunda canlı olarak. SUI'ye dikkat edin. Evet, o gün de geldi. Binance'de Launchpad'ı var. Üçünde piyasaya girdik. Oradan da vuracak mıyız? Bakın şu yeni tokenlerden çok güzel vurduk. Yine bir fırsat olursa gireceğiz SUI'ya. Aptos biliyorsunuz 3.1 bandından topladık. 20 dolara kadar 7 katı bir kar vermişti. Bakalım Suyu bizim yüzümüzü nasıl güldürecek? Hepsine bakacağız, merak etmeyin ama ondan önce ne diyoruz tabii ki? Kanalımıza üye olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Yorumlar kısmına incelememizi istediğiniz coinler ya da sorularınız varsa yazın, hepsini tek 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 cevapladığımı biliyorsunuz. Evet, dolar endeksi yükseliyor. Fed'den gelecek açıklamalar yaklaştıkça dolar endeksi yükseliyor ama 102.6'nın üzerinde bir kapanış yapabilir mi? Eğer 25 baz puan yaparlarsa yapabilir arkadaşlar. Yani 25 baz puan kozları hala masada. Bir de tabii şöyle bir düşen trendimiz var. Bakın tam bu düşen trendimiz de burada kesişiyor. Hayda. Şimdi bu neyi gösteriyor? Buradan red mi yiyeceğiz yoksa kıracak mıyız? Kırmayalım da aşağı doğru bir red yiyelim. Red yersek Bitcoin yükselir, altcoin'ler diyeceksiniz. Bilemiyoruz yani. Bizim için güzel senaryolar buranın altı arkadaşlar. Yani Bitcoin'de buranın altı bizim için çok güzel, çok bomba senaryoların başladığı an. O gün bugün değil. O gün bugün değil. Daha var. Evet, şöyle bir altına da bakıyoruz. Altında sert bir geri çekilme yok. Bir yataylık var. Yatay bir şekilde arasayını çok güzel indiriyor. Evet, burada da bir kırılım gelmemiş. Altın buranın 2000 bandının üzerine atamıyor ama böyle yanında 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 geziyor geziyor bir kırılım getirecek işte her şeyin sinyaline FED arkadaşlar. FED, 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 Fed'in faiz kararı. Evet, bir an söyleyemedik. Şimdi Bitcoin, evet, Bitcoin altına nazaran biraz daha sert geri çekildi.
Burayı kaybettik mi? Önemli olan soru bu. 28.000'i yine kaybettik mi? Bilemiyorum. Sert bir geri çekilme olduğunda buraların yani şurada da şöyle bir trendimiz var. Bunu daha önce de söyledik. Bakın Nisan ayı ortasında Nisan demişim. Mart'ta ne dedik? Düşüş geliyor arkadaşlar. Nisan'ın son haftası. Nisan'ın son haftası o geldi. Sonra yükseldik ama ardından da şunu söyleyeyim. Bir düşüş daha gelecek. FED öncesi bir düşüş daha gelecek. Evet, o düşüş geldi ama 28.200 üstü kapanış yaparsak evet biraz olumluyuz. Bakalım ya, ben şu FED toplantısı sonrası hamlelerimi yaparım diye düşünüyorum. Zaten 16.000'den girdik birçok coin'den. SNM'den 100 katı, AGX'ten 20 katı, K'den yine Sur Hoca sağ olsun 15-20 katı ve Magici'nden tutun birçok tokenden. Bakın 2022-2023 birçok tokenden en az kazandırdığımız iki kat oldu. Yine yapacağız. Yapacağız da şu boğayı bir hissetmemiz lazım. Boğa geldi diyeceksek 31.800 arkadaşlar. Bakın bunu ben 2022'nin ortasında çizdim. 16.000'de giriyoruz dedik. Buranın üzeri de boğanın sinyali. Evet, boğanın ayak seslerini duyuyoruz ama boğayı göremiyoruz. Boğa bana göre 31.700 sonrası gelecektir diye düşünüyorum. Tabii ne Bitcoin amca altcoin'leri ezmeyi bırakırsa. Şöyle bir dominansiyla bir bakalım mı? Uzun zamandır bir bakmıyoruz. Evet. Bir türlü noktayı yazamadık. Şimdi evet, ilginç. Dominansiye bir red yemiş. Bu güzel. Yani burası güzel. Burası güzel ama buranın üzerine kırarsa <laughs> işlerin rengi değişir. Yani bizler için, altcoin'ciler için. Altcoin'de milyoner olma umudunu taşıyanlar için kötü haber olur. Yani buranın üzeri 48-49 bandı üzeri kötü senaryoların başladığı zaman olur. Nereye kadar geri çekilirse, yani şuraya doğru bir geri çekilirse hiç olmadı. Altcoin'ler hareket eder. Gördüğümüz tablo bu. Şimdi yorumlara geçtik. Evet, yorumlar. Ulaş hocam, Celri inceler misiniz? Seller. Evet, bir bakalım. Altta da bir bakar mısınız? Tabii iki coin istemiş. CK. Evet Ulaş hocam, verdiğiniz bilgiler ve güler yüzünüz için teşekkürler. Biz teşekkür ederiz hepinize. Şöyle Vocoin'i inceler misiniz? Canlı yayın, onu eklemeyi unutmuşum. Evet, canlı yayın. Canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, yani YouTube üzerinden yapmıyoruz da Telegram üzerinden yapıyoruz. Telegram linkimiz hemen videonun altında. Hoca YouTube yapsan kanalınız patlar. <laughs> Evet, canlı yayını YouTube'dan yaparsanız kanalınız patlar, 20.000 üstü diyor. İnşallah ya, canlı yayın oradan yapamıyor pek, uğraştırıyor. Bir de kamera açmamız da lazım. O yüzden Telegram üzerinden yapıyoruz. Emeğinize yüreğinize sağlık. Evet, XIP incelemesi gelebilir mi? Gelir. Gelir. OMG bugün dilim dönmüyor ya. SPA. Evet, bugün çok fazla coin isteği var. CHZ.
Henüz fiyatlanmadı. Evet, bir bakalım. Şimdi CHZ'de de şimdi, evet, CHZ gerçekten milletin yüzünü güldürmüştü. Evet, şu bir coin'e bir bakalım. Şuradan da bir coin market cap'ine bir bakalım. Celer Network. Evet. 10 milyar adedi var. Bu fiyatlar eder mi? Borsa listelemesine bakmamız lazım. Yani aşağı yukarı aşağı yukarı asıl alınacak yerler burasıymış. Burası mı aslında? Çok fazla da bir geri çekilmemiş. Yani şurası işte. Evet, 001. Orayı kaçırdık mı? Geldiği yere geri dönmüş. Oradan bir tepki yemiş. Şimdi neyse. Tabloya bakalım. Tablo ne diyor? Trend var kardeşim diyor. Trend var. Ama trendi kaybedersem de dikkat edin diyor. Trend bu mu? Yani şurada şöyle bir trendimiz var. Trende değme yeri neresi? 20 bandı. Burada bir desteğimiz var mı? Evet, ara desteğimiz var. Yani değebilir mi? Değebilir. Mantıklı. Yani mantık çerçevesinde bakın. Şurada bir de şurada var. Yani ilerleyen günlerde şu trende değebilir. Burada da bir ikinci bir 22 bandında bir desteğimiz var. Şunu biraz aşağı indirelim. Yani asıl yeri bunun burası mı? Şöyle bir bakalım. Evet, burası. Şimdi olası senaryo şöyle bir de düşen trendimiz var. Düşen trend bir kırılsın yani. Evet. Düşen trend kırılırsa girilebilir mi? Girilebilir. Güçlü range'i neresi? Burası. Red yemiş zaten. Yani burada satacakmışsınız. Burada satıp aşağıda pozisyona girilecekmiş bak. Bir daha dener mi? Bilmiyorum. Bir daha dener mi? Bilmiyorum. Ama öncelikle şu düşen trendi bir kırması lazım ve şu yükselen trendini de vermemesi lazım. Günlükte bir sinyal var mı? Günlükte net bir sinyal göremiyoruz. Haftalığa bir bakalım. Evet, haftalıkta yani sinyal var da şu trendi bir kırması lazım. Bir de ne yapması lazım? Şu yükselen trendinden bir kuvvet bulması lazım. Evet, aslında bir W çekmiş. W'nin üzerinde kalamamış. Yani şu bandın üzerinde bir kalıcı olsa 28 bandın bir W çekecek ama şurada da bir ara range'imiz var. ww.com yapacak mı? Bir bakalım. Bekleyelim. Başka bir şey diyebilir miyiz? Yok. Başka bir şey diyemeyiz. Bir de 27 bandında range'imiz var. Şunu bir daha bir günlükten bakalım. Evet, şu ara range'imizi de atalım da.
<clears throat> Yani üzerimizde ne var? 24 var. Aşağımızda ne var? 21 var. İki range'in arasındayız. Buralar ne alım ne satım konumu. Yani diyeceğim bunlar. Başka bir şey diyemem. Geçtik. Evet, ikinci coin isteği neydi? Alt. Evet, alt. Alt. Alt Aptos'a göre hareket eder. Şimdi Aptos ekosistemi içerisinde. Şimdi alt yazdık. Bul bulabilirsen. Evet, bu muydu? Yok, bu değil. Ali Taş. Evet. Neyse, şu Aptos'un sisteminden bir bakalım. Evet. Şöyle Aptos ekosistemi yanlış yere tıkladık. Evet. Alta. Şimdi buradan bulalım. 100 milyon adedi var. Piyasaya bilgi vermiyor. Big Boss'ta mal boşaltıyorlar. Şöyle bir bakalım bakalım. Evet, malı boşaltmışlar. Malı boşaltmışlar. Buralardan alınır mı? Yani alınabilir de satılabilir de. 21 bandından gelmiş. Evet, çok sert çakılmış. Çok sert çakılmış. Mal boşaltmışlar. Yani uyum, şimdi bakın buradan da bakarsak uyumsuzu da görürüz. Eğer uyumsuz da varsa mal boşaltmışlar. Çok temiz. Hemen açalım. <coughs> Evet. Şimdi RSI'yi ne diyor? Mal boşaltıyorlar diyor. Bak, mal boş. Yükselen dipler, yükselen tepeler, fiyat yatayda, yatayda, yatayda. Şöyle söyleyeyim. Altçılar burada mı? Şöyle altçılardan da bir destek isteyelim kanalımıza üye olarak. 81 bandı. Kırılırsa dikkat edin. 81. 0.81. 0.081. Burayı kırarsa ben gidiyorum der. O gün bugün mü değil. O gün bugün değil. Merak etmeyin. Şöyle altımızda neresi var? Bir diğer yer 63, 64 bandı. 64 de bura arasında gidip gidip geliyor. Bir de burada ara range'imiz var. Yani evet, haftalıkta tablo değişmemiş. Bakalım. Herhalde tekrardan burayı gözüne kestiriyor. 0055 bakın bandı.
Belki bir listeleme haberiyle yukarı vurur. O gün bugün mü bilemeyiz. O haber bugün mü bilemeyiz. Yakında mı onu da bilemeyiz. Genellikle sert mumlardan sonra söylüyorlar yükseldiğini. Geçtik. İlginç bir tablo var yalnız. Yani şu iki range arasında bakın çizelim. Ne kadar fazla oyalarsa o kadar patlama sert olur. Hem aşağı hem yukarı. Yani aşağı yukarı şöyle girip girip gelecek. Özellikle şurayı biraz daha yukarı çekeceğim şimdi. Yani aşağı yukarı burası. Burası mı? Evet, buralar. Bakalım. Bakalım ne olacak? Belki buraya değinecek. 54 bandını uzun bir süredir test etmemiş. Bir şey var mı? Yani günlükte iğnelerden bir trend varmış gibi geliyor. Evet. Trendi de bulduk şimdi. Trendi de bulduk. Bakalım buradan tepki yiyecek mi? Tepki yerse güzel. Aslında güzel bir oran var. Yani %50'ye yakın bir kar buradan buraya zınk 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 gelir mi bilemeyiz. Ama öncelikle bir Bitcoin'in dönmesi lazım. Evet. Keke bir bakalım. Evet. Cake game over demiş. Evet. Binance'nin en çok güvendiği, bir zamanlar güzel kazandıran projesini severim zaten. Birçok coin önce PancakeSwap'ta listeleniyor. Evet. Şöyle bir range'lerimizi bir çizelim. Evet. Bitcoin 16.000'deyken yerine geri gelmiş. <laughs> Bitcoin 16.000'deyken de buradaydı. 30.000'deyken de burada. Yani ilginç. RSI'de dip yapmış. Evet, ben bunu değerlendiririm. RSI'de dip var. RSI'de günlükte dip var. Şimdi şuradan bir daha bir bakalım da. Vurkaçlık bakın. Evet. Vurkaç yapabilir miyim? Yani salmış kendini aşağı. 200 yani evet. Salmış kendini aşağı. Buralardan alabilir miyiz? Haftalık tablosuna bakalım. Malı boşaltmışlar mı? Evet. Yani tabi burayı da kırdım mı ettim mi diyor yani onu da anlayamıyorsun. İğneden ya dönecek ya da game over yapacak. Haftalıkta bir dip biraz daha yaklaşabilir ama günlükte bir dip sinyalimiz var. Bunu bir atalım. Evet. Vurkaççılar. Bak. Dip sinyali var. Bak. Burada gir. Dipten dönüyor. Hiç olmadı yüzde kaç vermiş? %35. Yeter. Bak. Dip. Buradaki iğneyi hızlı toparlıyor. Buradan buraya. Evet. %30'dan da fazla. Dip yine bir dip.
Bakalım, ilginç. Yani vurkaç yapılabilir. Ama riskli de yani. <laughs> Buranın aşağısı da yok. Dikkat etmekte fayda var. Evet, şöyle bir hızlıca ilerleyelim. Bugün heyecansız. Neden? <laughs> Piyasa aşağı iniyor. Piyasa aşağı iniyor. Ama canımız sıkılmasın yani. Evet. Bir gün boğa geldiğinde merak etmeyin. Öyle çok uzak bir zaman da değil. Keşke bu diplerden daha fazla alsaydık. Evet. Neye bakacaktık? Bak unuttuk. <laughs> Vo. Bu da bir 2 milyar adedi var. Evet. Bu fiyatlar eder mi? Eder mi? Yani borsa istemesi diyor ki biraz yani soru işareti. Soru işareti. Daha mal boşaltma dönemi tam olarak bitmemiş. Yani mal boşaltma dönemi bitmiyor diye bu coin'in yükselmeyeceği anlamına gelmez arkadaşlar. Yani olası bir mal boşaltma döneminde, özellikle sert bir dönemde daha fazla geri çekileceğini söyleyebiliriz. Evet, en son şöyle bir dedik, kırmış. Kırmış ama W'nin hedefine varmış. W'nin hedefi aşağı yukarı şuralar arkadaşlar. Yani 40 bandı. Bakalım. İlginç bir tablosu var. Çok sert hareket ediyor yalnız bu. Bu evet sert hareket ediyor. Şuraya kırarsa W'nin hedefine var. 40 bandı. Ama öncelikle 27 bandı üzeri bir kapanış yapması lazım. Bunun dışında bir şey diyebilir miyiz? Evet. Aşağılara desteklerimizi sıralayalım şimdi. Burada kaç var? 25 var. Evet, başka bir şey diyebilir miyiz? Yok, diyemeyiz. Gözümüz 30, yani ilk önce tabii ki 27'ymiş pardon. 27, ondan sonra 34 ve 40 bantları var. Diyeceğim bu. Başka bir şey yok. Haftalık tablosu. Haftalık tablosu çok güzel. Bak, mal boşaltma. Çok temiz mal boşaltmıştı. Ne yapıyor burada arasaya bak. Haftalıkta yükselen dipler, yükselen tepeler, yükselen dipler, yükselen tepeler. En sonunda bir tane tepe yapıyor. <laughs> Yani ilginç. Vo, vo, vo. Mal boşaltma dönemini bitirdin mi? Bilemeyiz. Ama şurada güzel bir W var yani. Başka bir şey, net bir şey görmüyorum. Bu W'nin hedefi de 40. 40'tan sonra da daha sert hareketlenebilir mi? Hareketlenebilir arkadaşlar. Geçtik. Kara Murat'a teşekkürler ederiz. XRP. Bu hafta içinde dava <laughs> sonuçlanacakmış şimdi. <laughs> Tabii Hasan Hocam ben şöyle söyleyeyim. Benim bildiğim 3 mü 4 mü 5 mi artık bildik bileli davadan şöyle bir olumlu böyle bir olumlu bugün sonuçlanacak yarın sonuçlanacak diye diye milleti yıllardır XRP'ye gömdüler. Çıkamadılar da. Yani XRP'nin hani kötü ya da iyi proje olduğu anlamında değil. Bakalım o gün gelsin. Bir pozisyon alabiliriz. Hocam OMG. OMG'ye bir bakalım.
Önde bir kahvemi yudumlayayım. Kahvesiz çıkmam. Bak burada da temiz bir mal boşaltmışlar. Yani şu uyumsuzluklar özellikle haftalıkta veriyorsa mal boşaltma dönemi. Ne yapıyor bak buradan itibaren yükselen diple hatta şuradaki tepeyi bile geçiyor. Ama bir tane bile yükselen tepe yapamıyor bak. Şu tepeyi bile kıramamış. Evet. Buradan denenebilir mi? Evet, bir şans verilebilir. Buradan. Bir önceki dibi burası. Dönüş yapacaksa buralardan yapacak. OMG. Şimdi bak. Bir bakalım bakalım. Evet, %100 yani malı boşaltmış 140. Bu fiyatlar eder mi? Edebilir arkadaşlar. Edebilir. Evet, borsa listemesi de güzel. Yani eder, eder, eder. Uzun vadede buralardan fiyatlanabilir mi? Fiyatlanabilir. Ta nerelerden düşmüş. Oh. Kaç burası? 20 dolardan gelmiş 1 dolar. Al buradan okut buradan. Yani iki katından ana parayı çek. Yoluna devam et karla. Evet, haftalıkta da RSI'da kırılım gelmiş. Güzel ya. Sinyaller güzel. Sinyaller güzel. Kırılmış. Aşağısına atmış. Neyse. Sinyaller hoşuma gitti. Bakalım sert bir hareket daha yapacak mı? Yapabilir. Yapabilir. Aldığı yere geri gelmiş. <laughs> 2022'deki duruma geri gelmiş. Denenebilir arkadaşlar. SPA. SPA'ya bir bakalım. Evet, SPA'yı yazmış, 3x vermiş. Ben görmemişim. Evet, maalesef bazen <coughs> böyle aksilikler oluyor. Kısmetimizde yokmuş. Evet. 3x. Çok güzel vermiş. Yani nokta atışı. Yani burada da zaten çıkılacakmış. Ama önemli olan şuraya kırarsa W mu çeker? Buraya kırarsa W çeker. www.com. RSI'de ilginç. Evet, RSI'de indirme hareketlerini görüyorum. Yani bir hareket daha gelebilir diyor. Ama ne zaman? O da buraya kırarsa. 12 bandını kırarsa gelir. Tablo hoş. Yani kim sordu bunu ya? Evet. X-Max. SPA neymiş ya? Hangi borsalarda var başka? Evet, video heyecansız. %30'u piyasada, %30'u piyasada, dikkat edin diyor. <laughs> Ama 1,5 milyar adedi var yani aşağı yukarı. Borsa listemesi binası yok biliyorsun. KuCoin, Gatio bilmem ne. Evet, yani orta seviyede maliyetlenecek bir fiyatta. 5 milyar adedi var. Geriye kalan %60 nerede? Ne zaman mal boşaltacak? Asıl önemli konu bu. Evet. Bakalım yani ana parayı çeker, risksiz devam eder oyuna.
Şöyle bugün hızlı hızlı eleştirimi okuyup dikkate aldığınız için evet, eleştirileri de okurum. Yani ben hiç çekinmem. <laughs> Ben öyle kompleksli birisi değilim. Bizim Telegram grubu daha iyi bilir. Yani argo küfür olmadığı sürece bütün hepsini okurum, cevaplarım yani. <coughs> CZ'yi sormak isterim. Evet, 10 gün sonra. CZ'ye bir bakalım. Evet, CZ'ye de bir bakalım. Yavaş yavaş videoyu sonlandıralım. Bugün misafirlerim var. O yüzden hızlı bir video. Tabi temposuzum. Hanım güzel yemek yapıyoruz diye bütün yemeği bize yaptırdı. Hem yorgun hem piyasa tarafından da üzgünüz. Evet. CZ. Bakın bu trendi daha önce çizdik. Yani şu trend kırılmadan girilmez. Aşağı yukarı buralardan bir dönüş yapabileceğini söyledik ama trend kırılmamış. Trend kırılıp özellikle 14 bandını atarsa önü açıkmış gibi geliyor. Arasayda kırılım geldi ama grafikte gelmedi. Bakalım grafik ne diyor? Arasayı yatayda, yani bir sinyal alamıyorum arasayda. Şöyle söyleyeyim, 14, yani şurası kaç? 14.30, 14.30 sonrası 2.45'e kadar ara range'lerimiz vardı ama asıl güçlü range'imiz buralar bana göre. Yani şu bantlara dikkat etmemiz lazım. <clears throat> Evet, Bitcoin çekilirken öyle çok fazla bir geri çekilmemiş. İlginç. Haftalıkta. Yani dik durmuş. Bakalım yükselişin sinyali mi? Günlükte de baktığımızda ilginç şeyler var. Günlükte baktığımızda kırılım gelmiş diyor. Kırılım gelmiş diyor. Evet, ilginç. Ama şuranın üzerine atması lazım. Yani teyitli olabilmesi. 14 bandı. Belki yani teyitli mi? Şunu bir şöyle bir şey yapalım. Tabloyu bir ufaltalım bakalım tutuyor mu? Evet, yani. Şöyle söyleyeyim, 14 bandı gelirse denenebilir. Diyeceklerim bunlar. Bugün bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.